Özel Bağcılar Medilife Hastanesi İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, bugün size pandemi döneminde gebelik takibi süreçlerinden bahsedeceğiz. Koronavirüsle birlikte bu süreçte neler değişti ve artık nasıl ilerliyoruz hepsini konuşacağız. Bu dönemde birçok aile gebelik planlarını ertelerken tüp bebek uygulamalarına da bir süre ara verildi. Peki o mutlu haberi aldınız ve gebelik oluştu. Pandemiyle beraber nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hadi başlayalım. Öncelikle gebelik dışında her insanın aldığı tüm önlemler sizin için de geçerli. Mutlaka kalabalık yerlerden uzak durmalı, elinizi sık sık yıkamalı ve maske kullanmalısınız. Zaten tüm gebelerimize birçok destek ilacı vermekteyiz. Bunların yanında C vitamini, D vitamini, çinko gibi desteklerin biraz daha yüksek miktarda alınması bağışıklık sisteminizin güçlenmesine yardımcı olacaktır. Bu dönemde takip sıklığını biraz daha azaltmak daha mantıklı bir yaklaşım olacak. Ancak bunun yanında olmazsa olmaz testlerimizi ertelememek, ancak bunları ihmal etmemek çok önemli. Bu süreçte yüz yüze görüşmeler biraz azalsa da online şekilde görüşmelere devam edip en azından telefonla da olsa ulaşılabilir olmaya çaba gösteriyoruz. Pandemiyle beraber doğum süreçlerinde de bazı değişiklikler oldu. Bu değişiklikler anne adaylarında bazen umutsuzluk yaratsa da önemli olan doğumun sağlıkla sonlanması. Peki ne gibi değişiklikler oldu? Doğum organizasyonlarına biraz ara verdik. Doğuma eşlik edecek kişi sayısını azaltmaya çalıştık. Ancak takdir edersiniz ki hiçbiri anne ya da bebeğin sağlığından daha önemli değil. Olası teması azaltmak adına minimum kişiyle bu süreçleri yönetmek en sağlıklısı. Hepinize sağlıklı doğumlar dileriz.
Özel Bağcılar Medilife Hastanesi İşin Uzmanı programını sundu.